Ne yapıyorsun oğlum? Dikkat etsene. Bağırmasana oğlum. Kazayla oldu. Zaten canım sıkkın. Adam gibi oyna şu oyunu. <laughs> tamam Memo. Boş ver. Ben sen otur orada. Hiç ayağa kalkma. <laughs> ne diyor oğlum? oğlum? Zaten senin olduğun yerde bela eksik olmuyor. Kardeşin de senin yüzünden ezildi. Bence hiç kendini yorma. Orada otur sen. <laughs> ne diyorsun lan sen? <laughs> Çocuklar, ne oluyor burada? Hocam bana saldırdı. Ne? Şişt, oturun bakayım yerlerinize. Memo, sen de otur. Kardeşinin yoğun bakımda olduğunu biliyoruz. Senin için kolay değil, biliyorum. Ben bir şey yapmadım hocam, o başlattı. Ben... Tamam. Tamam zor günler geçiriyorsun. Kardeşin için çok üzüldük. Hepimiz bir an önce iyileşmesini istiyoruz. İyileşecek kardeşim. Elbette, elbette iyileşecek. Sen güçlü bir çocuksun. Bu zor günleri bu şekilde aşacaksın. Ağlama memo. Bak bunların hepsi geçecek. Sen güçlü bir çocuksun, tamam mı? Hadi güçlü ol. Sana bugün üze. Kardeşinin yanına gidebilirsin.